Şu anda Bandırma EKEN Prestij Otel'de bu otelin yan tarafındaki merdivenlerin çöküşüyle ilgili bilgi almak için e, otel ve şirketin genel müdürü Mert EKEN Bey ile birlikteyiz. Evet Mert Bey, bu çöküş hakkında sizin görüşlerinizi alabilir miyim?
Biz otelimizin inşaatına başladığımız sıralarda belediyeye taahhüt ettik. Bu merdivenlerin, daha önce zaten olan merdivenler e, namuntazam bir merdiven vardı burada. Paşabayır'lı ve o dönemde doksan dört yılında yaşayan halk daha önceki merdivenlerin ne durumda olduğunu bilir. Hafriyatı yaptığımızda bu merdivenler de bizimle beraber çöktü ve sonrasında biz bunu doksan altıda otelimizi açarken otelimizle beraber bu merdivenleri de yaptık. Hatta olmayan korkuluğunu da kendimiz yaptık. Bakımını da biz, temizliğini de biz üstlendik. Halen de temizliğini yapıyoruz. Bu süre zarfında şimdiye kadar bir sefer daha çöktü. O zaman bir yapıldı belediye tarafından. Burası sonuçta belediyenin yolu, belediyenin merdiveni. Bu süre zarfında biz birkaç sefer ama sözlü ama yazılı olarak belediyeye başvuruda bulunduk. Burasının tamamen çökmeye başladığını, bir taraf, bunun bir tarafı yanan un fabrikası diye tabir ettiğimiz şu an e, Sayın Erol Onur'un olan arsanın duvarında. O yüzden bir taraf çökmüyor, bir taraf sağlam, bir taraf e, bize doğru, doğru olan taraf aşağı doğru meyil geliyor. Bunun tamamen çökeceğini de sanmıyorum. Yani bir anda, çünkü altı boş değil, altında bunun e, bir dolgu malzemesi var. Zamanla yağmur sularıyla beraber o dolgu malzemesi oturuştuğundan altı boşaldı. O yüzden böyle bir çökme var. Belediyenin de bize son olarak dönmesi, neden bunu geciktirip beklediklerinin sebebi de bu Sayın Erol Onur'un arsasında onlar bir inşaata başladığında var olan şu anki duvardan daha da bir metre, bir buçuk metre daha ona doğru çekileceğinden merdiven büyüyecek, yol büyüyecek. O yüzden belediye tam bir iş yapmak istiyor. Ama bu sürede de tabii halk e, rahatsız oluyor. O yüzden şu an bir beklemede diye biliyorum.
Anladım.
Ama bu hepimize bir sıkıntı yaratıyor.
Anladım.
Gün geçtikçe de meyil çoğalıyor.
Peki şey, şöyle bir şey düşünüyor musunuz? Mesela teknik bilgimiz fazla olmadığı için öğrenmek için soruyorum sadece. Ee, acaba oranın çöküş yapması, Bandırma'nın da birinci derecede bir deprem bölgesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu herkesin malumu. Acaba öyle bir Allah göstermesin tehlike durumunda otel içinde bir tehlike yaratabilecek gibi bir durum oluşturur mu, oluşturmaz mı diye bir düşünce geliyor mu aklınıza?
Hayır, bu bizim, onun altında bizim inşaat pisliklerimiz, işte mıcır var, e, Belki de kömür cüruf var, o gün için hatırlamıyorum. O var. Yani o yağmur suyla beraber çöküyor. O herhangi bir e, depremsel bir şey olduğuyla alakası yok.
Hı.
Otele karşı bir zarar da yok. Çünkü bir zarar vermez çünkü otelle bir bağlantısı yok onun.
Anladım.
Yani o sonuçta yüzeye yapılan basamaklar.
Tamam.
Yani fiziki evet, rahatsızlık veriyor.
Sadece halk halk rahatsız oluyor. Evet.
Şu an hani bizim de yapamayışımızın sebebi o betonu kırıp o da bildiğiniz büyük kompresörlerle yıkıp kırıp doldurup ondan sonra yapmak lazım. O kompresör de bizde yok. Bu belediyenin yapacağı tarzda bir iş olduğu için biz yapamıyoruz.
Yani anladığım kadarıyla e, belediye ile işbirliği yapmaya hazırsınız siz.
E tabii canım, yani sonuçta biz de e, kullanıyoruz. Ama hani tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil.
Anladım. Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yok.